Fatmagül! Dur, ne yapıyorsun? Dur, bırak, ne yapıyorsun? Dur! Fatmagül bir dinle. Ben sana bir şey yapmadım, bir dinle. Dur. Fatmagül, ben sana bir şey yapmadım. Dur bir dinle.
Fatmagül! Fatmagül!
Abi!
Fatmagül!
Abi! Abi götür beni oradan! <laughs> Kurtar beni! Gidelim.
Çok şükür buldum seni. Çok korktum. Çok korktum. Niye kaçtın? Niye geldin buraya? Ha?
Abi eve götür beni, gidelim.
Tamam, tamam, tamam gidelim.
Abi evimize gidelim ne olur.
Tamam gidelim. Tamam.
Ne oldu? Kim yaptı bunu? Sen mi yaptın? Sen mi yaptın ha?
Ay, ölmek istiyorum. Ölmek istedim.
Deme öyle. Deme öyle Fatmagül, üzülüyorum.
Ah, öleyim de kurtulayım.
Deme öyle.
Ay bırak.
Deme öyle, üzülüyorum Fatmagül. Gel.
Bırak.
Tamam.
Bırak.
Gel, tamam. Tamam. Gidiyoruz, eve gidiyoruz. Tamam.
Hadi. Çiftliğe gidiyoruz.
Beni rahat bırakın ya, hiçbir yere gitmiyorum.
Uğraştırma beni. Rifat Bey getir onu dedi. Git başımdan be.
Ya bunlar, bunlar kızı kendileri kaçırmış olmasın?
Bakalım göreceğiz.
Rahmi abi! Ah!
Çekilin.
Yaralı mı? Ne oldu?
Çekilin.
Baygın mı? Fatmagül! Fatmagül bana bak ne olur. Seninle konuşmam lazım. Çok önemli.
Nereden bulur Rahmi abi? Rahmi!
Çekilin.
Konuşmam lazım. Ne olur.
Çekilin. Rahat bırakın bizi.
Çok önemli konuş.
Tamam. Tamam. Tamam, evdeyiz artık. Bak, ben yanındayım.
Açar mısınız kapıyı?
Yanındayım ben, merak etme.
Fatma Gül.
İyi edeceğim ben seni, iyi edeceğim. Ne istiyorsunuz be? Ne? Ne?
Ne olur konuşmam lazım kardeşim. Çok önemli.
Kardeşim kimseyle konuşmak istemiyor. Rahat bırakın bizi, rahat bırakın.
Rahmi!
Bak bizden sana zarar gelmez. Ne olur.
Şimdi Rahmi bir dinleseydim.
Bana bak, bana bak. Şimdi sizi rahat bırakın bizi. Kardeşim kimseyle konuşmak istemiyor. Rahat bırakın Fatmagül'ü.
Rahat bırakın bizi.
Yürü yürü.
Konuşacakmış. Ne konuşacak? Merak etme. Almam kimseyi içeriye, almam. Seni üzmelerine hiç izin vermem ben. Bakayım. Temizleyelim bunu şimdi, temizleyelim.
Evim yandı biliyor musun?
Bakayım. Heh. Derin değil Allah'tan. Çizilmiş sadece.
Mustafa evimizi yaktı.
Fatmagül niye yaptın bunu?
İnanmıyor bana. Nefret ediyor benden.
Ben sana tentürdiyot getireceğim. Tentürdiyot süreceğim. Tentürdiyot süreceğim şimdi. Hiç acımayacak.
Acıyor.
Üfleyeceğim ben onu.
Bakışlarını görseydin. Kim vardı? Benimle ilgili hiçbir şey bırakmamış. Bitmiş. İnanmıyor bana. Her şeyi yaktı. Benimle ilgili her şeyi yaktı. Beni yaktı Mustafa.
Sargı bezi de getireyim ben şimdi. Sargı bezi de getireceğim.
Abi ben nasıl yaşayacağım?
Geçecek. Hepsi geçecek. Evleneceksin ya. Milletin ağzı kapanacak.
Abi ben evlenmem alacaklar.
Ama lazım. Öyle olması lazım.
Abi ne olursun yalvarırım engel ol, ben evlenmem Allah.
Telefon. Yengen arıyor. Alo Mukaddes.
Neredesin Rahmi?
Evdeyiz biz. Fatmagül'le evde. Buldum Fatmagül'ü.
Hadi be.
Buldum. Kardeşimi buldum. Evdeyiz biz.
İyi tamam tamam.
Ev boş komutanım.
Yıllardır boş bu ev. Buraları arayacağımızı bilip gelmezler böyle yerlere.
Rahmi'yle de konuştum ben, o da hala arıyor. Kerim'le kaçtı diyorum bunlar. Mustafa ikisini de ele geçirirse öldürecek vallahi. Allah'ım yardım et bize.
Merak etmeyin, bulacağız onu. Emniyete haber verdik, polis de şehirde arıyor.
Ama bunlar rahat durmuyor ki. Susup oturacakları yerde daha fazla alevlendiriyorlar ortalığı.
E Mustafa'yı görüyorsunuz işte, gitgide bileniyor.
Kolay mı kabullenmek? Bir an önce bulalım şunları ne olur, bir an önce evlendirelim hadi.
Ören yerlerine bir bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Ayrı dolanalım biz. Kuytu koylara bakalım.
Haberleşiriz. Ne oldu?
Rahmi bulmuş.
İyi.